Yani bu kadar keyifli bir stand görmedim ben. Bakar mısınız ya? Bakın. Muhteşem ya hanımlar. Devam devam. Akçakoca hanımları toplanmışlar ve burada Akçakoca'yı tanıtmak için farklı bir yöntemle hem eğleniyorlar hem yöresel kıyafetleri giymişler ve Akçakoca'yı anlatıyorlar. Biraz dinleyelim mi? Hadi bakalım.
Fındıklar dalda kalmıyor kalmıyor, kaymaksız melen çiçeği olmuyor. Fındıklar dalda kalmıyor kalmıyor, kaymaksız melen çiçeği olmuyor. Tarihi mahalleye gelirseniz eğer, dostluğumuz dünyalara değer. Akçakoca, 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 Akçakoca. Nari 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 nom, nari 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 nom, nari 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 nom, nari nari nom. Hiç uzak değiliz, yanı başınızdayız. Ankara, İstanbul, tam da ortasındayız. Hiç uzak değiliz, yanı başınızdayız. Ankara, İstanbul, tam da ortasındayız.
Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici ile birlikteyiz şu anda. Muhteşem standlardan, en keyifli standlardan bir tanesi diyebilirim. Mahalle hanımları, bu yukarı mahalledeki hanımlar çok güzel şarkılar söylediler bizler için şimdi.
Evet, mahalle uyuyordu, canlandırdık mahalleyi. Mahalle bizim için çok çok önemli. Ben şunu vurguluyorum her yerde. Akçakoca turizminin amiral gemisi olacak diyorum. İnşallah yeniden doğmaya başladı. Orada inşallah yeni restorasyonlarla tarihi binalarımızın bakımını yaptıktan sonra yöresel pazarımızı da kurduk. İnşallah gelen hemşerilerimize, gelen turistlerimize en güçlü şekilde hizmet ediyor, etmeye de devam edecek. Bugün de burada Akçakoca'nın kadınları standı konuşturuyorlar. Emitt Fuarı'na şenlik getirdiler. Gerçekten sesle getirdiler. Birazdan tüm alanı dolaşarak, şarkı söyleyerek Akçakoca'yı defalarca kere vurgulayacaklar inşallah ve yöresel tatlardan burada misafirlerimize sunacaklar. Ben inşallah Emitt Fuarı'nın hem Türkiye turizmi anlamında hem de Akçakoca turizmi anlamında önemli katkılar sunması noktasında hizmet edeceğini düşünerek inşallah hayırlı olsun diyorum ben.
Teşekkür ediyorum Sayın Yemenici.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Yemenici'nin de dediği gibi aslında Emitt Fuarı Türk turizmi için, Türkiye turizmi için özellikle bu sene çok önem arz ediyor. Yani yaşamış olduğumuz sorunlar, yaşamış olduğumuz terör olaylarından dolayı bu sene Emitt Fuarı'nda daha ciddi bir katılım var ve hatta en ince detayına kadar turizmdeki alıcı noktalar tanıtılıyor. Siz de öyle yapmışsınız. Tebrikler. Teşekkür ediyorum.